Doğru mu?
Sanırım.
24 saat içeride kalınca kendini deniz kenarına attın bakıyorum.
Öyle oldu.
Necip Talha.
Kudret Yıldırım. Siz zaten beni tanıyorsunuz.
Ama sen beni tanımıyorsun. Bundan sonra Pensilvanya'dan gelecek isteklere göre hareket edeceğiz. Önceliğimiz bu olacak.
Ben zaten konsey aracılığıyla onlarla birlikte iletişim içindeyim.
Bundan sonra iletişimle ilgili tek bir muhatabım var. O da benim.
Siz benim kim olduğumu unuttunuz galiba. Biz aynı takımdayız.
Evet, aynı takımdayız. Sen oyuncusun. Ben oyun kurucuyum. Senin ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum. Zaten Pensilvanya'da yaptıklarını seviyor. Öyle olmasaydı şu anda demir parmaklıklar arasında ömrünü geçirmek için hazırlık yapıyordu. Hakkında ne varsa temizlettim. Dosyalar bende. Bundan sonra atılacak bütün adımları tek tek ben belirleyeceğim. Hızla yapılması gereken bir operasyon var.
Onların yaşam tarzlarını, alışkanlıklarını takip ediyoruz. Sürekli müşterilerimize bazen tatili biz hediye ediyoruz. Bazı müşterilerimizin o dönemki iş yoğunluğuna göre yapacağı tatil çeşidini biz öneriyoruz. Harcanıyorsunuz bence. Sektör değiştirmek isterseniz görüşelim.
Böylece otelin inşaatı bitmeden rezervasyon alabiliyor olacağız. Doğru mu?
Bence çok heyecan verici bir proje. O yüzden de yeni fikirler üretmek çok keyifli oldu.
Böyle düşünmenize çok sevindim. Mimar olarak sizi seçmek en doğru tercih olmuş.
Özel alan talep eden.
Bana bak velet. Hadi at kendini aşağı. Bak yorma beni. Kendin yaparsan vebali benim boynuma sayılmaz. Hadi.
Anneciğim, babacığım.
Anneciğin babacığın hayatta yok. Zaten olsalardı benim seninle ne işim olur ki? Ama yok. Öldüler. Senin de ölmen gerek. Yoksa beni öldürürler. Hadi. Hadi yürü şimdi bak ben iteceğim aşağı seni. Hadi yürü. Yürü Ali. Ali dur.
Ondan önce yakındınız yani.
Hayır. Hiçbir zaman iyi değildi. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum. Tek isteğim bir an önce yakalansın ve cezası neyse çeksin.
Adaletin elinden kaçamaz, merak etmeyin. Tabii sizler de bize yardımcı olursanız işimiz daha kolay olur. Mesela Namık Bey'e yardımcı olabilecek birilerini biliyor musunuz? Anladım. Peki ya Ferhat Bey? Dayınızla arası iyiydi diye biliyorum. Hatta tırnak içinde sağ koluydu denebilir.
Evet, öyleydi.
Namık Bey Ferhat olmadan adımını atmıyordu, doğru mu?
Yani...
Bu sessizliğinizi evet olarak algılıyorum.
Yo.
Peki, teşekkürler.